Hoş geldiniz. İYİ Parti'mizin 3. Kuruluş yıl dönümünde sizleri aramızda görmekten kıvanç duyuyorum. Değerli misafirler, kıymetli yol arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım. Partimizin 3. kuruluş yıl dönümünde beraber olmanın mutluluğunu yaşamak için burada bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz der. Sizinle haklı gururumuzu paylaşmaktan onur ve sevinç duymaktayım. 25 Ekim 2017'de Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendinin Ankara'da kurduğu partimizin her geçen gün büyüyerek ve güçlenerek yoluna devam ediyor olması, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde ve ilkeleri çizgisinde ötekileştirme, kutuplaştırma, İftira atmosferinden beslenenlere karşı verdiğimiz mücadele 24 Haziran seçimlerinde 40 milletvekili çıkarmamızla partimizi kalıplaştırdı. Ne geçmişte, ne bugün, ne de yarın İYİ Parti'yi bölmek, parçalamak isteyen hiçbir güç ve odakları emellerine ulaşamayacaktır. Her şeyden önce bilinmelidir ki İYİ Parti milletin isteği ile kurulmuş Cesurlar Hareketi'dir. Bizler bu güçlü kadrolarla ülkemizi yönetmeye talibiz. Her türlü yıldırma ve parti içi hiyerarşiyi bozmaya çalışanlara söylemek isteriz ki dünden daha güçlü, yarın için daha inançlıyız. Partimiz ve Genel Başkanımızın "Millet bizi çağırıyor" sloganıyla her zaman tüm vatandaşların yanında birlikte olacağız. Sorunların çözümü için vatandaşların daha iyi şartlarda yaşaması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Milletimizin çektiği çileyi en iyi biz biliyoruz. Vatandaşlarımıza tepeden bakmayıp her daim yanlarında olup sorunlarını çözümü için mücadele edeceğiz. Bu süreçte sadece seçimde değil, her zaman halkımızın yanında olmaya gayret gösterdik, göstereceğiz. Türkiye'de kaybolan adaleti biz yeniden her geçen gün daha da güçleniyoruz. Bugün sayıları milyonları bulan üyelerimizin yanımızda olan yüz binlerce gönüllümüz var. 3 yıllık süreç içerisinde katlanarak, güçlenerek devam ediyoruz. Allah izin verirse yükselmeye de devam edeceğiz. Mutluyuz, onurluyuz, gururluyuz. Gözetmeksizin gece gündüz halkımız için çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü biz 3 yaşında kocaman bir aileyiz. Bizler bu yola iyilik için çıktık. Adımız gibi iyiyiz. Hep birlikte daha iyi günler gelecek diyerek çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Saray adına, Tekirdağ adına, Türkiye adına büyük umutlarımız ve isteklerimiz, planlarımız var. İyilik hareketine hiç durmadan devam edeceğiz. İyilik her zaman istikametini ve hedefini bulur. Bu iyiler hareketi içinde bulunmaktan mutluyum, huzurluyum. Bu duygularla 3. yaş günümüz hayırlara vesile olması dileğiyle sözlerime son verirken saygılar sunarım.